Hadislerle Evlilik İslam'da Nikahın Hikmeti ve Fazileti. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle, hadislerle evlilik konusunu konuşacağız. Evlilik, sadece iki insanın bir araya gelmesi değil, aynı zamanda bir ibadet, bir ahlak okulu ve bir huzur yolculuğudur. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Kendileriyle huzur bulasınız diye, size kendi cinsinizden eşler yaratması ve aranızda sevgi ve merhamet var etmesi O'nun, Allah'ın, ayetlerindendir. Rum Suresi, 21. Ayet. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa, sallallahu aleyhi ve sellem, evliliğe dair birçok hadisinde, bu mübarek bağın önemini, hikmetini ve adabını bizlere öğretmiştir. Geliniz, bu hadisler ışığında evliliği birlikte anlayalım. 1. Evlilik İslam'da bir sünnettir. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, buyuruyor ki, nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse, benden değildir. Buhari, Nikah 1, Müslim, Nikah 5. Bu hadis, evliliğin sadece toplumsal bir kurum olmadığını, aynı zamanda dini bir emir olduğunu açıkça ortaya koyar. Peygamberimiz evliliği terk eden, bekarlığı hayat tarzı haline getiren anlayışı onaylamamıştır. Çünkü İslam, insan fıtratına uygun bir din olarak, sevgi, paylaşım ve aile düzenini teşvik eder. 2. Evlilik, imandan sonra en büyük nimetlerden biridir. Hazreti Ömer, radıyallahu anh, şöyle buyurmuştur. Kişiye imandan sonra verilen şeylerin en hayırlısı, saliha bir kadındır. Benzer şekilde Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, buyurur. Dünya bir metadır. Dünyanın en hayırlı metası saliha kadındır. Müslim, Rada, 64. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, evlilikte asıl arananın, iman ve salihlik olmasıdır. Eşin güzelliği, zenginliği veya soyu değil, onun ahlakı ve dini yönü tercih edilmelidir. Çünkü güzellik geçicidir, mal tükenir ama imanlı bir eş, hem bu dünyada huzur kaynağıdır hem de ahirette kurtuluşa vesiledir. 3. Eş seçiminde dini ölçü. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, buyuruyor. Kadın dört şey için nikahlanır, malı, soyu, güzelliği ve dini için. Sen dindar olanını tercih et ki, elin bereket bulsun. Buhari, Nikah 15, Müslim, Nikah 53. Bu hadis, evlilikte asıl ölçünün, takva ve ahlak olduğunu vurgular. Güzellik veya zenginlik aldatıcı olabilir ama dindarlık bir kalp nurudur. Aynı şekilde erkekler için de ölçü budur. Zira bir Müslüman erkek, eşine karşı Allah korkusu taşımalı, onu korumalı, kollamalıdır. Peygamber Efendimiz buyurur, sizin en hayırlınız, ailesine karşı en iyi olanınızdır. Ben, aileme karşı en iyi olanınızım. Tirmizi, Menakıb, 63. 4. Nikahın hikmeti ve bereketi. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, buyurur. Nikahı en bereketli olan, külfeti en az olan nikahtır. İbn Mas, Nikah, 19. Yani düğün, nişan veya evlilik masraflarının abartılmaması, sade ve samimi bir nikahın bereket getireceğini bildirir.
Günümüzde maalesef evlilikler maddi zorluklara takılmakta, nice gençler sırf ekonomik sebeplerle evlenememektedir. Halbuki Allah Resulü, sallallahu aleyhi ve sellem, evliliği kolaylaştırmamızı, haramdan koruyan bu yolu zorlaştırmamamızı emretmiştir. 5. Evlilikte sevgi, merhamet ve sorumluluk. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, buyurur. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlakı en güzel olanıdır. En hayırlınız da, hanımına karşı en hayırlı olanınızdır. Tirmizi, Rada, 11. Bir erkek eşine sevgiyle, şefkatle, anlayışla yaklaşmalı, kadının da eşine saygı, itaat ve muhabbet göstermesi gerekir. Evlilik, karşılıklı hak ve sorumlulukların dengesidir. Kur'an-ı Kerim bu dengeyi şöyle ifade eder. Kadınların erkekler üzerinde hakları olduğu gibi, erkeklerin de kadınlar üzerinde hakları vardır. Bakara Suresi, 228. Ayet. 6. Peygamberimizin evlilik hayatından örnekler. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, evinde sabırlı, merhametli ve anlayışlıydı. Hazreti Ayşe, radıyallahu anha, anlatıyor. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, ev işlerinde eşlerine yardım ederdi. Elbisesini diker, ayakkabısını tamir ederdi. Buhari, Edeb, 39. Bu bize gösteriyor ki, gerçek erkeklik kibirle değil, hizmetle ve nezaketle olur. Peygamber Efendimiz hiçbir eşine kaba davranmamış, onlara hep tatlı sözle hitap etmiştir. Bu da evlilikte, sevgi dilinin önemini bize öğretir. 7. Evliliğin gayesi, nesli ve imanı koruma. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, buyurur. Evleniniz, çoğalınız. Çünkü ben, kıyamet günü ümmetimin çokluğu ile iftihar edeceğim. Ebu Davud, Nikah, 1. Bu hadis, evliliğin sadece bireysel mutluluk için değil, ümmetin devamı ve toplumun sağlam temeller üzerine inşa edilmesi için de önemli olduğunu anlatır. Sağlam aile, sağlam toplumun temelidir. 8. Boşanma konusunda uyarı. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, buyurur. Allah katında helallerin en sevilmeyeni boşanmadır. Ebu Davud, Talak, 3. Bu hadis, boşanmanın haram olmadığını ancak hoş görülmediğini bildirir. Evlilikte sabır, iletişim ve affedicilik önemlidir. Ufak anlaşmazlıklar büyütülmemeli, şeytana fırsat verilmemelidir. Ancak zulüm, ihanet veya ağır geçimsizlik durumunda da İslam çözümü kapatmaz, adil bir şekilde yolları ayırma hakkı tanır. 9. Dua ile evliliği başlatmak ve sürdürmek. Evlilik sadece bir sözleşme değil, bir dua ve teslimiyettir. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, evlenenlere şöyle dua ederdi. Allah seni hayırlı kılsın, sana hayır versin ve seni hayırla birleştirsin.
Ebu Davud, Nikah, 37. Aynı şekilde eşler, evlilik hayatları boyunca dua etmeli, birlikte ibadet etmeli, evlerini bir mescid havasında tutmalıdırlar. Kur'an okunan, namaz kılınan, Allah'ın zikredildiği bir evde şeytan barınamaz. Sonuç, evlilik bir ibadettir. Kardeşlerim, evlilik bir yük değil, bir rahmettir. İki kalbin Allah rızası için birleştiği, sabırla ve sevgiyle yürüdüğü bir yoldur. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, buyurur. Evlenen, dininin yarısını korumuştur. Kalan yarısı için de Allah'tan korksun. Beyhaki, Şuabül İman, 5476. Bu hadis, evliliğin insanın imanını kemale erdirmede ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Evlilik, sabırla, şefkatle, anlayışla yürütüldüğünde bir ibadet hükmündedir. Kapanış. Unutmayalım, gerçek evlilik sadece iki bedenin değil, iki kalbin birleşmesidir. Evliliğin temeline sevgi, saygı ve Allah korkusu yerleştiğinde, o yuvada huzur eksik olmaz. Rabbimiz hepimize salih eşler, huzurlu yuvalar, rahmet dolu aileler nasip eylesin. Amin.